Diyorum ve sevgili gençler, babanıza ve annenize saygı gösterin. Babanızı, annenizi zaten seviyorsunuz ama sevginizi saygıyla da, saygı ile de lütfen gösteriniz. Babanıza ve annenize bu saygıyı hiç ama hiç ihmal etmeyiniz. Evlendikten sonra sevgili gençler, saygı ve sevgiyi çoğaltın. Azaltmayın. Çünkü evlendikten sonra babanız ve annenize saygı azalttığınızda faturayı eşinize keserler. Derler ki hanım evlendi, evladım var deme evlenmedikçe demişler. Evlendikten sonra eğer değişirse evladın, faturayı karısına, kızsa kocasına keserler. Öyle olmasa bile. Onun için ihmal etmeyin. Sevgili gençler, namazı ihmal etmeyin. Namazınızı kılın. Farzları bile kılsanız yalnız başına kılmaya devam ediniz. Çünkü namaz ibadetlerin temelidir, esasıdır, başıdır, direğidir. Çünkü namazı olmayanın ahireti sıkıntılıdır. Çünkü namazı olanın ahiretinde kapılar açıktır. Namazı önemseyin. Son derece önemseyiniz. Boş felsefelerden, ideolojilerden uzak durun. İdeolojilerin yani izimlerin, işte kapitalizm, emperyalizm filan. İzim, sonunda izm olan bütün felsefelerden Allah'a sığının. En büyük felsefe, en büyük çıkış, en büyük yol Kur'an'dır. Hiç kimse Allah'tan daha doğru konuşamaz. Hiç kimse Allah'tan daha doğru söyleyemez. Bir Müslüman objektif olabilir mi? Ben subjektifim. Rasyonel akılla düşünürüm ama subjektifim. Çünkü iman subjektifliktir. Çünkü teslimiyettir. Çünkü ben teslim olmuşum Allah'a. Ne, ne demek objektif? Evet, tarafsız bakarım, olayları değerlendiririm ama iman etmişim. Ben Müslümandan yanayım. Ben Müslümanın yanındayım, Müslümanım. Allah'ı kabul etmişim, Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam'ı peygamber bilmişim, Kur'an'ı kitap bilmişim, sırata inanmışım, mahşere inanmışım, kabre inanmışım. Ben buyum. Etimle kemiğiyle hepiniz adına konuşuyorum, hepiniz öylesiniz. Ama bir farkımız var. Hristiyana da Yahudi'ye de diğer din mensuplarına da anlayışla bakarız. Onları kınamayız, kızmayız, hakaret etmeyiz. Anlayışla karşılarız. Arkadaş çevrenizi iyi seçin gençler. İnternet arkadaşlığı konusunda lütfen dikkatli olunuz. Yanlış insanlarla iş yaparsınız.
Sonra düşersiniz. Ya uyuşturucu, ya başka bir tuzağa, ya bir başka yola kendinizi bir anda savrulmuş görürsünüz. Dönmek istersin, dönemezsin. Başına bela alırsın. Dikkat edin arkadaşınıza. Uyuşturucu gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durunuz. İçki bir seferden bir şey çıkmaz. Her şey bir seferden bir şey çıkmakla başlar. Bir şey çıkmazla başlar. Bir sefer denersin, sonra o denediğinin kurbanı olursun. İçki içme, sigara içme, esrar çekme. Diğer uyuşturucuların adlarını çok iyi bilmiyorum. Hiçbirini kullanma. Kumarın her türlüsünden uzak dur. Kumardan gelen kumarla gider. Kumardan gelip de köşeyi dönen olmamıştır. Köşeyi döner ama uçuruma yuvarlanır. Köşe vardır da o köşenin sonu yoktur. Sevgili gençler. Anlık maceralardan, heyecanlı işlerden uzak dur. Macera diye bir şeye girişilmez. Kimsenin evine kötü bakma. Kimsenin ailesine kötü bakma. Sevgili gençler, herkesin kızını kendi bacın gibi bil. Herkesin eşini anan gibi bil. Herkesin çocuğunu kardeşin gibi bil. Herkesin babasını kendi baban gibi bil. Küfür etme, hakaret etme, iftira etme, suizanda bulunma, tuzak kurma. Yaparsan aynı şeyi karşılığını görürsün. Ama bugün ama yarın. Üzülürsün yarın. En sevdiğinin başına böyle bir şey geldiğinde kahredersin. Acaba benim bunda yüküm var mı diye düşünürsün. Belki de bunda senin dahlin vardır. Çünkü Allah, Allah azmayana vermez belayı. Verdiğinde de Allah hesabı çetin sorar. İnterneti ihtiyacın kadar kullan. İnternetsiz hayat vardı. Babamızın döneminde internet yoktu. <laughs> Dedemizin döneminde de yoktu. Hayatları da iyiydi yani. Bir saat internet kayboluyor, deliriyor çocuklar. Deliriyorlar. İnternet yok. Sanki oksijen kesildi, hayat suları kurudu, yağmur durdu, kuraklık var. Hayat durdu bir an. Niye? Çünkü arkadaşıyla chatleşemiyor. Şimdi o başka isimleri var internet. Reklam olur diye adlarını söyleyemiyorum. Arkadaşlık siteleri diyor, birbirlerine resim gönderiyorlar, görüntülü falan falan. Mesaj gelmiyor bir saat boyunca. Hayat bir an toz duman oldu. Böyle düşünüyor, böyle zannediyor.
Son olarak şunu söyleyeyim sevgili gençler. Camiye gidin, cemaatle namazı kılmaya gayret ediniz. Gücünüz yettiği kadarla camileri ihmal etmemeye gayret ediniz. Çünkü camiye, kalbi camiye bağlı olan genç Allah'ın huzurunda hiçbir gölgenin olmadığı zor günde gölgelenmiş olur. Camiye bağlan, bil ki cami seni Allah'ın yanına taşıyan bir evdir, bir yoldur, bir istasyondur. O istasyonu güzel değerlendirmeye gayret et.